E, o zamanki bakış açısıyla kızımız bir an önce meslek sahibi olsun e, yönlendirmeleriyle birlikte birçok biliyorsunuz o dönemde sınavlara sokulurdu.
Tabii.
Benim de kazandığım bir hemşirelik okulu, bir de öğretmen lisesi olmuştu o dönemde.
Hmm.
E, seçimim bir şekilde hemşirelik okuluna doğru oldu. Enteresan bir şekilde orada da bilinçli bir seçim değildi aslında o dönemde baktığımda ama daha büyük resimden baktığınızda belki de bilinçli o tarafa yönlendirildim ama o on üç yaşındaki küçük kızın gözüyle baktığımızda e, seçim kriterleri çok farklıydı. E, hemşire olmak ne demek, ileride bu beni nereye götürür? Bu tarz bir farkındalık ve bilinç yoktu tabii.
Hı hı.
E, yani anlatırken hala içim şey oluyor, o küçük kızın masumiyetini ve o bakışlarını hatırlıyorum. E, çok önemli bir şey beni etkilemişti o dönemde. on üç yaşında Nişantaşı'na köyden gelip de oradaki insanları gördüğümde okul, e, meslek, gelecek, bütün bunlar o kadar benim için kenardaydı ki beni tek bir şey çok etkilemişti orada.
Hmm.
Yani hayranlıkla baktığım bir şey vardı. O da sokakta yürüyen herkesin ayakkabıları çok temizdi. Yani büyülenmiştim bununla ve algılayamamıştım yani nedir bu, nereye geldim, başka bir gezegen gibiydi.
Hmm. Nereye geldim ben böyle?
Hiç kimsenin ayağında çamur yok, niye böyle?
Hı hı.
Ee, tabii köyde yaşayanlar bilir bunu. Hani çamur büyük bir konudur.
Hı hı.
Poşetler geçirirsiniz, ayakkabılarınız kirlenmesin diye temizlersiniz ama ne yaparsanız yapın o ayakkabılar e, hep şeydir, eski görüntülüdür, yeni bile olsa.
Hem de doğal hali oluyor.